Sevgili seyirciler, yanımda Söz Sakarya Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Sezai Matur var. Kendisiyle son günler kendi gazetesinde de yer verdiği iki önemli başlığı ele alalım istiyoruz. Sayın Matur, bu iki önemli başlıktan bir tanesi bu fındıkta fiyat oyunu.
Çok uzun yıllardır Ferrero denilen İtalyan markası belirliyor. İtalyan markasına terk etti Türkiye 2014 yılından beri fındık piyasasını, tümüyle onun tekelinde belirleniyor fiyat. Ve bu yıl da öyle oldu. Cumhurbaşkanı 54 lira olarak belirlemesine rağmen dün Ferrero fiyatı açıkladı, 48 lira. Haftalardır da fındık almayarak biraz da tüccarın eline bırakmıştı. Tüccar da 40 liradan başladı. 42-43 liraya kadar fiyatını çıkardı. Dün Ferrero fiyatı 48 lira olarak açıkladı ama fındık alımına da başlamadığı için hala tüccar 43-44 liradan fındık almaya devam ediyor. Niye peki böyle? Çünkü fındık üreticisinin birliği olan Fisko Birlik yıllardır müdahale alımından vazgeçti. Müdahale alımı yapmıyor. Piyasa fiyatlarıyla ondan 50 kuruş 1 lira fazla fiyatla fındık alımı yapıyor. Sakarya'da fındık üreticilerin hayli yoğun olduğu bir bölge. Karadeniz bölgesinin bir ürünü gibi gözüküyor fındık ama Sakarya en çok fındık üreten illerden ikinci sırada yer alıyor. Bu açıdan da çok önemli bu belirlenen fiyat. Bu Ferrero tekelinin bir şekilde kırılması gerekiyor. Hükümetin TMO eliyle veya Fisko Birliği destekleyerek gerçek bir müdahale alma gerçekleştirmesi şart yani.
Bir ikinci konu da, o da önemseniyor, hepimiz önemsiyoruz. Her yıl yapılan bu peyzaj süs bitkileri fuarı var. Kimler yapıyor?
Remzi Adıyaman arkadaşımızın başlattığı, bu yıl kaçıncısı oldu bilmiyorum ama artık uluslararası hüviyet de kazandı. PSB Anatolia adını aldı. Öyle bir uluslararası kimlikle sürdürülen ve yurt dışından da firmaların katıldığı, hem ziyaretçi ve hem stand açarak katıldığı bir fuar alanına dönüştü orası. Yarın açılacak ve ayın 10'una kadar 10 Eylül'de son bulacak. Gerçekten çok güzel bir organizasyon. Remzi Adıyaman arkadaşımız da bu organizasyon nedeniyle ve ona destek veren kurumlar, Büyükşehir Belediyesi başta olmak üzere Sakarya Valiliği, Ticaret Sanayi Odası, Arifiye, Sapanca Belediyeleri de bu organizasyonda ciddi bir şekilde taşın altına elini soktular ve güzel bir organizasyon ortaya çıktı. Yarın da açılışı var.
Hani resmi olarak Peki, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.